Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün siz sizlerle birlikte Günümüz Modu Türkiye Cumhuriyeti serisinde yeni bir bölümdeyiz. Az önce kaydı açmayı unutmuşum. Yani o yüzden bir talihsizlik yaşadık. Şöyle göstereyim. Abi ya, ben nasıl unuttum? Artileri güçlendirmiştim en son. Günde üç tane şey basıyoruz. Bir şunları bir on beş yiyelim. Tabii ilk önce şu. Yeni uçak mı var? Evet. iki yüz doksan bir kez. Yeni uçak var mı? Evet. yüz tane yeni uçak. Bunlar şurayı kullanabiliyor muyuz? Yok, kullanamıyoruz. Kullanabiliyoruz. E çok iyi. Buradan kes de vuralım. Şöyle vuralım. Hava üstünlüğü bizde olacaktır. Yani bizde olmazsa biz neyiz karşı? Sonra Libya'ya buradan. Mısır'a çıkarma atacağız. Yani en son çağırıyor. Şuradan şöyle şöyle atarız çıkarmaları. Donanmayı da getirmek lazım. Artileri buff'ını da alıyoruz. Güzelce. Evet, aldık. Şuradan Armory Focus. Güzel olur. Ha, bana şey ver. Şuradan. Air. Evet. Buradan doktrine gideceğim.
Bununla anti-air upgrade'leyeceğim. Şöyle diyelim. Şuradan gemi gitsek gidemeyiz ki. Çok fazla gün istiyor. Artileri gideceğiz. yüz yirmi beş buff'ımız var. Gideceğiz yani. Bir de buradan armor gelecek. Yani tanklar için. Lübnan Savaşı için son kırk gün. Evet. Şunu da geldi. iki bin onda şu var. Abi gidecek bir şey yok ya. iki bin on tankına gidelim. Yani başka gidecek bir şey yok. Buradan bir şey basamayız ya. O yollarda full. Full. Yani ne yapacağız ki? Anti-air. Şurayı bir görelim ya. Bize karşı ne yapıyorlar? Yeni piyadeler geliyor mu? Geliyorlar. Güzelce. Dört birim asker. Buradan çıkacak. Son on gün. Burada Bahreyn var, doğru. Burada Bahreyn'e de bir gitmek lazım.
Aha. Lübnan için geldi savaş ilanımız. Önce şuradan bir ilerlemeye çalışıyorum. İlerleyemezsek. Diyeceğim de biz bayağı girdik ya. Vallahi ben alamayız diye düşünüyordum. Ama direkt bam güm yani. yedi K kayıp verdirmişiz. Oo çok iyi. Güzel. Sonra buradan bir birim şuradan gelip Bahreyn'e çıkarma atacak. Şunu da alalım. Gemilerimiz burada zaten. Değil mi? Aynen. Bir tane gemi var ama. Bunları bir birleştir. Bunlar sonra İstanbul'a. İstanbul'a gelsin. Bütün donanma. Aha şuraya. Bir iki sivil daha atalım. Anti-air upgrade. Anti-tank pardon. Abi vallahi sıkıştı kaldık ya. Korvet gidelim bari. Gemilerde bir upgrade yapalım. Basacak bir şey yok. Bu ne ya? Full böyle İran sınırına şöyle radyolar atalım. Sonra piyadeler şimdilik şöyle durabilir.
Tamam. Yeni birlikler geliyor. Bu arada birliklerimizi şöyle en kuvvetli birimlerden verelim. Sonra Mısır'a bir savaş ilanında bulunacağız. Şu askerler gelebilir mi artık? Aa dur. Kesler. Şuraya. Hocam üç bin uçak var ya. Biz bu üç bin uçağı nereye koyalım? Nereye koyalım? Abi petrol var. Yani yapsak mı diyorum ve evet. Yeni birlikler geldi. Garnizondakiler mi attrition yiyor? Bizimkiler ya. Piyadeler. Buradan gireriz herhalde Mısır'a. Ne yapacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. Donanmayı getiririz şuraya. Ve veya şuraya. Şuralara bir çıkarma atarız. Sonra olur biter ya. Güzel. Bu arada garnizon kuvvetleri şurayı da korusun. İsyan yok. Bir şey yok karşım. Ne kadar huzurlu bir ülkeyiz. Ajanımız ne yapıyor? Buradaki isyanlar bitmiş. Sen şöyle şuraya gider misin? Lübnan'a. Bir tane de ajan alamıyor muyuz?
Mısır biri koyuyor mu? Yok. Land Doctrine geldi. Şuna da gidelim abi. Bu bize ne sağladı? yüzde yirmi beş şey şunu sağladı. Aa doğru. He, tamam. iki bin on altıda mı? Yuh artık. Yeni tank geliyor. Askeriler önce. Yapacak bir şey yok ya. Her tarafımız full. Yani ne yapabiliriz ki? Bütün yollar full. Şurası full mü? Burası değil. Mesela buraya beş tane yol atabiliriz. Buff'larımıza bakalım. Burada bir debuff'ımız var. Kurdish diye. Burada bir buff'umuz var güzel. Burada bir buff'umuz var. Burada da buff. Burada da buff gibi bir şey. Bu da buff. Bu da buff. Bu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bu da buff. Bu da buff. Bu da buff. Çok iyi. Her tarafımı buff. Total Mobilization'a geçmem lazım. Bunlar sivilde mi? Görebiliyor muyduk bunu? bir milyon ila üç milyon bu.
yüz üç bin mi? Pardon. yüz bin. Bizim de yüz bin varmış. Ben de şey yaptım ki. Şaşırdım. Göremiyor muyuz ya şunları? Şuradan göremiyor muyuz karşım? Mesela şuraya, şurada asker yok mesela. Abi ya. İsrail çıkmaz. Yani İsrail niye yani? Evet, yeni tank. Gel bakalım. Zaman geçmiyor gibi ya. Artık iki bin ona geldik ya. Şöyle alalım artık şunları. Korvet araştırıyorduk biz. Hala gelmedi mi? Gelmemiş. Güzel, şunu da alalım. Aa, buradan da o kart alıyoruz. E bu çok iyi. Gidecek bir şey yok kardeşim. Ne gidebiliriz ki? Military geldi la. Basacak yok kardeşim. üç nokta yetmiş bir milyon mu? Army training. Korvet geldi. Güzel. Son seviye korvet. Değil mi son seviye? Evet. Şunu da alalım.
Bu da Türk işi. Türk iş tiyatr. kırk dokuz birim bir donanmamız var. Bu da gelsin elli bir olsun. Burada elli bir birimlik bir donanmamız var. Bu, bu arkadaş için kaç gün var? Aa. Bu geliyor. Buralar supply, supply alıyor. Tamam, bunlar da alıyor. Bir şey diyeceğim abi, siz niye bunları koruyorsunuz? Garip. Abi şuradakiler öyle bir şey yok ki. Supply. Yani şey attrition. Gürcistan'a da alsak mesela. Dalarız evet. Ermenistan'a da dalarız. Azerbaycan'a da dalarız. Kazakistan'a dallamayız. Bunlara da dalarız. Hadi kardeşim hadi. Bitti mi buradaki isyan? Neredeyse. Şuraya gel. Ve evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız, istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.